Merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün yanımda değil, bir yani evinde Metin var şu an. Kendi evinde. Dur. Neyse.
Oğlum sen malsın ya.
Bugün mutlu tekerler çekiyoruz. Ve neyse oynayayım artık. Metin şu an sadece Skype'tan beni dinliyor.
Ne?
Oha takla attım. Allah. Ya oğlum ya al al ya. Ya bence burası çok yanlış. Geç burayı en iyisi.
Ben de böylesine gideyim bari ya.
Ha, gir ya.
Sıkılmayayım bari.
Bari. Aha lan bu adam.
Happy.
Abi PFS çok düştü. FPS. Nasıl? Aa, zıpla. FPS'nin yükselmesini ekleyeceğim. Aa, sıçtık.
Halil.
Efendim.
Ne haber?
Aa, ne oluyor lan? Al ya, cam değilmiş bunlar.
Oğlum senin sesin nasıl geliyor biliyor musun? Lan ne oluyor lan?
La, aa, kulağım ağrıyor, bir dakika ben şu kulaklığı değiştireceğim. Tamam, diğer kulağıma şey ettim. Allah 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 Allah.
Aa, hadi git kapıya bak.
Bakmayacağım.
Çaktırmayın, evde kardeş falan var.
Evet. Allah, ne oluyor lan? Musa gelmiş olabilir ama. Evet, çok iyi gidiyorum. Allah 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 Allah.
Ve Musa geldi.
Yo.
Yine mi postacı lan?
Ne bileyim lan, ben bakmadım. Postacı da çok şerefsiz yalnız, hep videolarda geliyordu.
<laughs>
Adam içgüdüsel olarak anlıyor. Şu an 70 tane topun içinden şey diyorum, gidiyorum böyle. Aha 80 top oldu. Hadi. Hadi. Ama bunun online olsa iyi olurdu.
Aynen. Aynen.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Aha 90 top oldu. Şimdi 100 topa doğru geliyorum. Gidin lan. Toplara.
Yani 100 tane Justin Bieber mı görüyorsun şu an?
Hayır, şu an 90 tane görüyorum.
Hmm.
100'e daha gelmedim. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Lan hadi ya. Hadi. Buralar çok sıkıcı ya.
Hop.
Hop.
Tamamdır. 100 tane Justin Bieber'a geldim.
Hop. Hop. Ups ups ups.
Lan! Oha. Kız kız.
Kusura bakmayın.
Evet, evet onun hatası.
Benim hatam.
Lan yeter. Lan aha bayrağı gördüm lan. Hadi. Lan 100 tane Justin Bieber.
Tamamen ses kıstım. Hiçbir sorun yaşamayız artık.
Allah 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 Allah.
Halil.
Heh. Efendim.
Halil.
Efendim.
Halil.
Efendim.
Heh. Mal.
<laughs> Oğlum videoda gelirsin bak, ben cevap veriyorum sana. Sen sağırsın.
Bende lag var o zaman.
Evet. F sen kaç?
Bakamam ki oğlum şu an.
Oyuna girdiğinde görürsün. Lan başardım lan.
Hangi?
Allah'a şükür. 2 dakikadan uzun sürmüş başarmam. Çık ya. Bir de görmek bile istemiyorum orayı.
Hı.
Çok iğrenç. Şimdi. Aa bu ne lan böyle? Al ya. Lan. Ha tıkladım. Ne oluyor? Hop lan. Hop bu ne? Ha. Ha çık ya. Ha kazandım lan, ne kadar güzel. Video 9 dakika olmuş lan. Ha bak burayı çok seviyorum. Evet. Nasıldı? Ha böyle. Şuralara girdirmeye çalışıyorum. Gir. Gir.
3.
Ama çok sıkıcı orası ya. Kurt adam diyor. Kesin burada bir kurt adam var. Lan yukarıda ne var öyle? Evet çocuklar sonra arkadan bıçaklıyor şu an. Ne oluyor lan? Dur hikayeye baştan başla. Olmadı, öğrenemedim. Lan al ya, her şeyi kaçırdım. Baştan başla. İlk olarak şurada bir dede görüyoruz. Sonra, aa, oha adam balta fırlattı. Sonra şurada lan. Aha ne oluyor? Herkes geberiyor. Şurada bir dede görüyoruz. Dedemiz de böyle ölüyor. Oha neresine girdi lan o diken? Sonra şurada Deep MK diyor. Neresine küfürüyor? Aa, kaykay yapan çocuk da götüsü dikenlere giriyor.
Lan. Oha.
Şurada.
Oha.
Bu çocuk da annesinin sözünü dinlemeyip merdivenlerine çalışırken ölüyor. Şunda götü girdi lan. Şu da para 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 diye düşünürken paralar onun ölümü oluyor. Ve bitti. Hani Victory nerede? Çık ya. Çık. Nereden çıkılıyor? Ben al reset yaptım ya. Çık ya.
Dö. Dö dö dö.
Bu ne lan böyle? Lan çarpılmışlar bunlar. Kur'an'ı yırtmışlar oğlum.
Ups ups ups.
Çarpılmışlar lan. Neyse, beleşten kazanmak çok güzel.
Temple Run diye bir map var.
Evet, onu görmüştüm. Ama geçen gün.
O alan arkamda ayı var. O ayı her yerde.
O ayıyı asla ele geçiremeyecekler. Ha, ayakta duruyor. Ne oluyor lan? Yürüsene. Lan yürü yürü.
<laughs>
Şarkı dans mı ediyor lan? Dans ediyor. Ah. Lan. Ben diyorum dans ediyor. Bak demedi deme. Ha lan şurada bir şey yazıyormuş. Space diyor, up diyor. Ha lan tamam ya. Lan gitme lan, öleceğim. Lan salak, geri dön geri. Ah. Lan hadi başarabilirsin, geri dön. Geri hadi lan. Ya in ya, ne olacaksa olsun. Ya inmiyor ya, bir söz dinlesene. Al duvara tutunduk lan. Al lan bu adı neydi o adamın? Al mızrağı yiyeceğiz. Hadi yürü. Lan yürü. Lan ben devim galiba. Burada küçük insanlar var. Nereme giriyordu lan o diken az önce? Allah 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 Allah. Lan yeter ya. Geç ya amca, sen ne yapıyorsun ya?
Oha.
Ben 2 saattir kapı çalıyor, kimse bakmıyor lan. Süper bebek diyor. Aha. Süper bebek diyor. Ha öldü. Bunlar da öldü. Bu da paraşütçü adam. Yani paraşütte oynarken ölmüş. Bu da uyurken ölmüş. Bu da oha. 1000 ton ağırlığında tekme attı lan kadın zaten 1000 ton. Bu da kendi kendini öldürüyor. Buna da uçan jet çarpıyor. Bu da her girdiği deliğe giriyor. Pardon, her gördüğü deliğe.
Her girdiği deliğe
Bu da şu baltaları almak için giderken ölüyor.
Suya geldi sanırım.
Kim? Çağır gelsin. Bu da tuvalette sıçarken ölüyor. Emin gelmiş lan.
Oo.
Emin gelmiş.
Ha?
Ha.
Emin mi? Gerizekalı.
Dün gel demişti. Lan buradayım burada. Çantayla gelmiş. Lan şunun üstüne de araba düşüyor.
Lan Emin!
Bekle.
Alp'in zilini çaldım, cevap yok.
Ama ben bir kapıyı iyice kapatsana bir Emin.
Lan Emin!
Bekle lan, ben kulaklıklayım. Dur şu ayarlayayım o zaman.
Kimle konuşuyorum biz mi?
Metin'le konuşuyorum. Anlat.
Lan Emin.
Lan Emin!
Ne?
Gerizekalı.
Gerizekalı.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
<laughs> Ağzında ne var lan?
Sakız.
Başka var mı?
Yok.
Peki.
Alperen'in versene bir telefonunu.
Peki.
Ama Alperen'le ben konuştum az önce.
Ne dedi? Neredeymiş?
Antakya'da.
Ben de kapılarını çalmıştım.
Tamam. Tamam. Bıraktım.
Oo.
Oh my god.
My God. Oha.
Oha ananı sikeyim.
Evet süper. Ölmedim lan. Öldüm lan. Lan daha gidiyor lan. Al ya. Oynamak istiyorum Emin.
Çok saçma bir oyun.
Hayır.
<laughs>
Geçenlerde Minecraft'ta da saçma diyordu da alıştı sonra kendisi de oynuyor.
Ama artık yeni bilgisayarımıza inmiyor. Java uygulaması bozuk.
Oğlum Java'yı indiremiyor musun ya?
74 bit istiyor. Ay 72 bit, o da 2 saat.
Lan yürü git amına kodum, 72 bit yok 64 bit var.
Lan yürü git amına kodum, 72 bit yok 64 bit var.
Ha 64, ha 72.
32 bir de ne?
32 biti indirdim. 15 saniyede falan indirdi. Kabul etmiyor. 64 biti denedim. 2 saat falan diyor. Beklemedim.
Lan mal mısın ya? Normalde 2 saat oluyor zaten.
Beklemedim. Boş ver.
Lan kafama girdim uzak. Al ya şuradan ineceğim ben.
Allah'tan başka bir yerine girmeden.
Allah'tan başka bir yerine girmedi Ali.
<laughs>
Ha.
Hangi map lan senin oynadığın?
Hangi map lan senin oynadığın?
Ne bileyim, adam böyle gidiyor. Bisiklette her tarafından mızraklar böyle al. Al Metin, nazar değdirdin lan. Girmedik tarafım kalmadı. <laughs>
Normal değil mi Halil? Normal değil mi?
Normal değil mi Halil? Normal değil mi?
Şuradaki zaten çok belirgin.
<laughs>
Lan bisiklet daha yeni geliyor lan. Neyse.
Oyunun ismi ne?
Mutlu tekerler.
Bir dakika beyler, ben kapatmak zorundayım.
Bir dakika beyler, ben kapatmak zorundayım.
Arayacağım sizi.
Arayacağım sizi.
Ara.
Antakya'da ne yapıyormuş ya? Tam da gününde.
Ne gün lan, gün mü yapıyor?
Antakya'da ne yapıyormuş?
Gün mü yapıyor ne?
Antakya'da ne yapıyormuş?
Bilmiyorum.
Telefonu versene bana.
Oğlum arasan açmaz ki.
Niye?
Ne bileyim. Kontörü yoktur belki de.
Halil'de kontrol, ay Alp'te kontrol biter mi? Zengin çocuk.
Lan kafama uzak girmiş.
Sen şifreni söylesen 013 13 mü?
Evet.
Ama değil.
O öyle. Neyse ya, buradan sıkıldım.
Abim ablam.
Hayrola Murat, neden geldi? Oha lan çok güzel.
Abi.
Allah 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 Allah. Lan ne oluyor ya? Mama. Hayırdır?
Mission complete.
Mission complete.
Tamam. <laughs> Bir dakika ya. Hadi.
Emin.
Murat ne?
Emin.
Efendim.
Emin.
Ne?
Emin.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Ne yapıyorsun?
Emin diyorum. Hı.
Emin diyorum. Hı.
Lan kurtardım lan. Vallahi kurtardım lan.
Emin. Hı.
Emin. Hı.
<laughs> Emin.
Ne?
Emin.
Hayırdır sen? Ne?
Hayırdır sen?
Oğlum senin sesin ne kadar kalınlaşmış.
Ne? Oğlum senin sesin ne kadar
Onu bunu
Allah.
kalınlaşmış.
geç de sen geri mi döndün lan okula?
Onu bunu geçti. Sen geri mi döndün lan okula?
He.
Evet.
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 Vay. Ne oldu lan?
Vay.
Neden?
Ne oldu lan?
Attılar mı seni?
Neden?
<laughs>
Yok, ağladım.
Attılar mı seni? <laughs>
<laughs> Gelmek için ağlamış. Allah. Kurtardım. Oğlum çok güzel bir şey var lan.
Pokemon'a gidiyorum ben kardeş ya.
Video kaç dakika oldu?
Pokemon'a gidiyorum kardeş ya.
Metin.
Ne?
Artık Alp'i ödemeli kaydettim. Arıyorum.
Ara. Zaten ödemeli kaydetmişti. <laughs> O kadar fakir ya.
Hayır. Normaldi.
Benim o da yok. Telefonum yurtta kaldı.
Allah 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 Allah.
Böyle bir yalan yok. Tekeri dikenlere giriyor ama patlamıyor.
Çünkü bu teker özel yapımı.
Lastikten mi?
Hayır, demirden.
Kabak tekerler mi ne var ya kabak.
Tekerler mi ne var ya kabak.
Ne tekerler?
Kabak.
Kaba <laughs> patlıcan.
<laughs>
<laughs>
Lan aa, lan Minecraft map'i yapmışlar lan.
Tabii lan. Ne?
Mutlu tekerlerde Minecraft map'i yapmışlar.
Hadi be.
Lan Minecraft.
Gerçekten şeker kamış falan var.
Lan evdeyim şu an ben, crafting table falan var. Lan açsana lan, oğlum arıyorsun lan.
Alp. Neredesin?
Ay. Ay. Nerede?
Allah Celal Celal.
Al al, mağaraya düştüm.
Emin emin.
<laughs> Al, mağaraya düştüm lan.
Hı, gel. Kaç saate yetişirsin buraya? Tamam.
Oğlum bir çocuğu. Lan
Oğlum bir
Luna Park'a gideceğiz.
map'in adı ne lan?
Geleceğim mi?
Lan map'in adı ne lan?
Ne?
Map'in adı ne?
Ben seni
Map'in adı ne?
Dur bakayım.
kucağımda taşırım.
<laughs> Ne demeye çalışıyorum ben?
Tamam o zaman gezeriz.
Emini duyuyor mu? Bak map'in adı Lan bir sus, map'in adı Sword Minecraft ADV.
Çarşıda gezeriz, sen yeter ki gel. Ya oğlum sıkılıyor. Bak yapma böyle oğlum.
<laughs>
Hı, çıkmayacağım dışarı. Kaykayını al, kaykayın yanında mı?
Süper kaykaycı iş başında.
Süper kaykaycı iş başında.
<laughs> Onu nereden hatırladın lan?
Lan daha duruyor bende.
Anıtlarını orada mı yine gittin sürdün? Piçleri kapatıyor.
<laughs> Suratına kapattı Emini. <laughs> Emin'in suratına kapattı lan.
Yorgunum, gelemeyeceğim.
Bir de şey Alperen abi diyeceğine Alperen diyor.
Niye abicim oğlum?
O gene senden büyük mü büyük?
Sen diyor musun abi?
Sen
Evet.
Sen diyorsun ya.
diyorsun ya. Ben de Alperen diyorum.
Ben de Alperen diyorum.
Değil siz. Aa, oğlum bu ne biçim map lan?
Oğlum nerede lan o map?
Oğlum nerede lan o map?
Mal ya, yüksekten düşüyor, bacağı kopuyor.
Neresinin kopmasını şey oluyordu? Düşünüyordum.
Kırılması lazım.
Kırılıyor işte, kopuyor.
Mal kopmak kırılmak değil.
Al, elim kırıldı.
Okumuş.
Neresi güzel lan? İşte Emin böyle psikopat biri. Lan başaracağım lan.
Ölmedi, ayağa kalkamıyor, bir yeri de kırılmadı.
Lan oğlum ayağa kalkılmıyor zaten. Ve sürüklenerek gideceğim.
<laughs> Mal ya geriye gidiyor.
Hadi. Hadi.
Hadi hadi diyor, geriye gidiyor.
<laughs> Lan sus, başaracağım. Al lan başarmak al ya. Geri gidiyorum. Hadi. Hadi. Lan başarabilirim.
Hani Antakya'daydım, mal İskenderun'da kaykay sürüyormuş.
Ya aynı şey işte.
Allah.
Oğlum ben ne yapacağım ya burada?
Oğlum ben ne yapacağım ya burada?
Alperen'e gel anne kredi kartı bulduk 50 lira ver premium alacağız oynarız desek yemin ederim yorgunluğu bırakır.
Olabilir. Çünkü ikisi aynı şey değil. <laughs> Birinde sen varsın, birinde Minecraft var. Arada çok büyük fark var.
O Minecraft neydi lan onun map'in adı?
O Minecraft neydi lan onun map'in adı?
Sword, Minecraft, AVM bilmem ne. Oha ne biçim map lan bu. Bir daha oynayacağım.
Mal ya, hem ne biçim map diyor bir de bir daha oynayacağım diyor.
Ben o sana ya, ben oynamak istiyorum. Kafayı taktım buna.
Yok lan.
Allah!
<laughs> Uçtu resmen.
Allah! <laughs> Oha elim koptu. Allah! Ah! Nasıl son anda tutundum lan?
Aa amına koydu adam.
Aa amına koydu adam.
Abi işe yaramadı. Ayağım nasıl kopuyor? Aa, motora sıkıştı ayağım. Lan ben siz nereye gidiyor? Al ya. Emin sen gülme.
<laughs>
Allah için sen gülme.
Ya oyun çok saçma bir şey.
<laughs> Sen süper kaykaycıyı çekerken saçma demiyordun ama.
O ayrı bu ayrı.
<laughs> Yo. Pek de ayrı değil yani. Hangisi daha saçma?
Ne oluyor? Kolu kendi altında kalıyor, kırılmıyor. 5 santimlik yerden düşüyor, kolu kırılıyor.
<laughs> Kolu değil ayağı kırıldı.
Herhangi neyse. Ya 2 dakika face'ime girebilir miyim?
Elini çok...
Çok önemli bir şey oldu.
Hangi kızla konuşuyorsun ki?
Ana Emin senin için
Ana Emin senin için
Ama çok önemli. Metin daha olayları bilmiyor.
önemli olamaz.
Ben de bilmiyorum.
önemli olamaz.
Ben sana biliyor. Lan sus lan.
<laughs> Neyse ya.
Lan kopmadık yeri kalmadı. Kafasıyla yaşıyor adam sadece.
Yo ayakları da var.
Ay
Allah lan bir tane eli var lan. Oha. Yaşayacağım.
götü gir.
<laughs> Çıkamıyor.
<laughs> Götü dikene girmiş çıkmıyor.
Emin sen gülme kardeş ya.
Emin sen gülme kardeşim.
Gülme de sonra ölüm olmasın.
Gülme de sonra ölüm olmasın.
Ya. Ne yapıyorsun?
Nasıl girmiyor?
Tamam sen çok iyi. Lan oğlum video kaç dakika oldu lan?
Ben eve gidiyorum.
Tamam mısın? Bekle. Video kaç dakika oldu Metin?
Oğlum ne bileyim sen kronometre tutuyorsun ha.
Oğlum ne bileyim sen kronometre tutuyorsun mala bak.
Ha, o zaman ben burada videoya nerede kaldığına bakayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Türkiye 90. yaşına geldi. 90 yaşına girdi. Herkese iyi günler.
91'e ne zaman girecek?